Zaman bütün şehir bu kimdir diyerek sarsıldı ve kalabalıklar Galile'nin Nasıra şehrinden İsa peygamber budur dediler demektedir. Yuhanna İncil'inin 5. babının 30. ayetinde İsa dedi ki, ben kendiliğimden bir şey yapamam. İşittiğime, yani bana verilen vahye göre hükmederim. Kendi irademi bir şeyi yaptırmak arzusu değil, ancak beni gönderenin, yani Allah'ın iradesini ararım demektedir. Matta İncil'inin 13. babının 57. ayetinde İsa aleyhisselam onlara bir peygamber kendi vatanından ve evinden gayrı yerlerde de itibarsız değildir dedi demektedir. Yuhanna İncil'inin 8. babının 26. ayetinde beni irsal eden, gönderen Allah'tır. Ben dünyaya ancak ondan işittiklerimi söylerim demektedir. Yuhanna İncil'inin 14. babının 24. ayetinde İşittiğiniz sözler benim değil, ancak beni gönderen babanındır. Yani büyük bir varlık olan Allah'ındır demektedir. Yuhanna İncil'inin 17. babının 3. ayetinde Ey baba, ebedi hayat, cennet hayatı hakiki bir Allah olan seni ve gönderdiğin İsa Mesih'i bilmektir demektedir. Yuhanna İncil'inin 14. babının 28. ayetinde İsa aleyhisselam'ın Baba benden büyüktür dediği yazılıdır. Resullerin işlerinin 2. babının 22. ayetinde Ey İsrail erleri, bu sözleri dinleyin. Nasıralı İsa'yı ve onun tarafından tasdik edilmiş olan adamı siz kendiniz de bilirsiniz demektedir. 3. babının 26. ayetinde ise Allah her birinizi kötülüklerinden döndürmekle mübarek kılsın diye kulunu kıyam ettirip önce size gönderdi demektedir. 4. babının 30. ayetinde de mukaddes kulun İsa'nın ismiyle alametler ve harikalar olsun diye demektedir. Bu ayetlerde İsa aleyhisselam'ın peygamberliği ve Allahü Teala'nın vahyetmesiyle konuşmuş olduğu açıkça bildirilmektedir.
Bütün bu cümleler bugün Hristiyanların elinde bulunan Kitab-ı Mukaddes'ten alınmıştır. Yani ne kadar değiştirilirse değiştirilsin, hala bugünkü Tevrat ve İncil'lerde muhakkak hakiki İncil'den kalma doğru sözler bulunmaktadır. Allahü Teala'nın İsa aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu olarak göstermek isteyenlere, hatta bu maksat ile Tevrat ve İncil'deki cümleleri değiştirmek küstahlığında bulunanlara karşı ne kadar gazaba geldiği Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinin 88-93. Ayetlerinde mealen şöyle beyan buyurulmuştur. Yahudiler ve Hristiyanlar Rahman çocuk edindi dediler. Ey Resulüm, sen onlara de ki: ortaya büyük bir yalan attınız. İsnad ettikleri o sözden neredeyse gökler paralanacak, yer yarılacak, dağlar dağılacaktı. Halbuki Rahman'ın çocuk edinmesi onun azametine layık değildir. Çünkü göklerde ve yerlerde hiçbir kimse yoktur ki Rahman'a kul olarak gelici olmasın. Kur'an-ı Kerim'in İhlas suresinin 3. ayetinde Allahü Teala mealen buyuruyor. Allah doğmamış ve doğurmamıştır. Nisa suresinin 171. ayetinde mealen Ey ehli kitap, Yahudiler ve Hristiyanlar, dininizde taşkınlık etmeyin. Allahü Teala hakkında doğruyu söyleyin. Ona iftira ederek İsa aleyhisselam Allah'ın oğludur demeyin. Meryem oğlu İsa Allahü Teala'nın resulüdür. Ol emriyle yaratılmış mahlukudur. Onu Meryem'e ilka etti. Ey Hristiyanlar! Allahü Teala'ya ve Resulüne iman edin. İlah üçtür ve Allahü Teala üçüncüsüdür demeyin. Bundan sakınmanız sizin için hayırlıdır. Allah ancak bir tek mabuttur. Çocuğu olmaktan münezzehtir buyurulmuştur. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de İncil'i değiştirenlere karşı Bakara suresinin 10. ayetinde mealen şöyle hitap etmektedir. Kalplerinde şek ve nifak hastalığı vardır. Allahü Teala hastalıklarını arttırmıştır. Yalancılıklarından dolayı elem verici azaba uğrayacaklardır. Bakara suresi 79. ayetinde mealen Vay tahrif olunmuş kitabı kendi elleriyle yazıp da onu birkaç kuruşa satmak için Allah tarafındandır diyenlere. Vay ellerinin yazdıklarına, vay kazandıklarına buyrularak onların elim bir azaba uğrayacağını haber vermiştir.